Herkese merhaba. Ben Neptün Balık'ta. Bugün Defne ile beraber Neptün'ün Koç burcuna geçmesini konuşacağız. Merhaba Defne.
Merhaba.
Defne, deli dumrul bir tutulma mevsimi, Merkür ve Venüs retrosu yaşadık.
Evet. Sen yani bunun çok gümbür gümbür geleceğini ve çok şeylere gebe olduğunu aslında söylemiştin. Tabii daha kişisel hani hayatlarımız üzerinden böyle anneciğim neler olacak <laughs> falan gibi bekliyorduk ama toplumsal başka etkileri oldu.
Evet. Yani aslında tutulmalar bunu tetikledi. Başak ay tutulmasında biraz bahsetmiştim. Bir, bir kaos olabileceği, buna düzen getirmeye çalışma vesaire gibi şeylerden. Ama burada benim asıl herkesin yani dikkatini çekmek istediğim şöyle bir şey var. Venüs retrosunu artık yani astroloji kitaplarına girecek bir sosyal toplumsal boyutta bir şeyini yaşamamız. Burada işte boykotlar olsun, e, neye değer veriyoruz, paramızı neye harcıyoruz?
Hmm. Neye harcıyoruz?
Hatırlarsan konuşmuştuk bunu.
Evet, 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 tam olarak bunları söylemiş hatırlıyorum.
Maddi değerlerle, e, bu bence sadece maddi değil, toplumsal değerler anlamında da bir sürü şeyi gözden geçirdiğimiz tekrar.
Evet.
E,
Yani hiç ne bileyim işte bundan bir ay önce söylense düşünmeyeceğimiz değerlendirmeler yaptığımız diyelim, değil mi?
evet.
Yani hani ve farklı kapılara çıktığımız bir, bir dönem oldu gerçekten.
Böyle bir dönem yaşadık ve tabii tutulmalar da bunu çok daha kolektif ve toplumsal boyutta yaşamamıza yol açtı.
Hmm.
Yani hani belki tutulmalara denk gelmeyen bir Venüs retrosunda daha bireysel anlamda neye değer veriyorum, neye pa- para harcıyorum vesaire gibi bu geçecekti ama şimdi tutulmalarla işte boykotlar, şunu yani artık bir kuruşumuz bile <laughs> nereye gidiyor diye gece rüyalarımıza girecek.
Hmm. Evet. Evet, evet, evet. Bir de yani hem nereye gidiyor, onun da dışında hani bir şekilde şey, yani nedir bu kadar tüket, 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 hani değil mi?
Ha ha evet.
Yani bu tüketim çılgınlığı, hani evet satın almamak, belki daha işte ü-, üretime odaklanmak, hani ür-, herkes mesela ne bileyim neyi iyi yapabiliyorsa falan hani onda mutlu olmaya çalıştığından bahsediyor ya şimdi böyle, ya da küçük üreticiye, yani o üretime değer vermek, tüketmekten ziyade böyle bir algı değişikliği oldu gerçekten.
Almadık, tüketmedik. Evet. Evet.
İnşallah devam eder diyelim, hayırlısı olsun yani bu, e, algı değişikliği.
Evet, çok iyi. Yani aslında retroların bu değerlendirme, gözden geçirme boyutunun da ne kadar önemli olduğu. Hani karalar bağlıyoruz ya, ay işte Merkür retrosu geliyor, Venüs retrosu geliyor.
Evet, evet.
Aslında böyle düşünmemek lazım.
Evet, tabii tabii.
Bu gözden geçirme, değerlendirme.
Yani s-, ben hep senden duyduğum bir şey, hani sonuçta Merkür Retrosu'nu yani kullan. Hani buradan da edinebileceğin şeyler var yani, hani işte toparlanmak için kullan, küçülmek için kullan, temizlik için kullan falan, arınmak için.
Evet.
Yani Venüs'ü ben hani tabii Venüs Retrosu daha mı az oluyor İlker?
E, bir buçuk yılda bir oluyor.
Ha işte ondan <laughs> herhalde yani. <laughs> O kadar da böyle Merkür gibi ayağa düşmüş bir şey değil yani.
Düşün, <laughs> değil, değil, evet.
Ama bu Venüs Retrosu'nu unutmayacağız. Yani kimse unutmayacak, evet.
Asla. Asla. Şimdi Defne, Neptün Koç'u e, konuşalım. E, büyük abilerden Neptün'ün Koç burcuna geçmesi çok önemli. Çünkü yavaş hareket eden bir gezegen olduğu için hepimiz için, yani tüm dünyadaki e, trendler, eğilimleri belirleyen, bunların değişim sinyallerini veren bir gezegen.
Ön ayak olan gibi, değişime ön ayak olan.
Evet. iki bin on bir yılından beri Neptün balıktaydı ve otuz Mart iki bin yirmi beşte Neptün Koç burcuna geçti. Bu ilk başta Neptün bunu bize bir fragman gibi yaşatacak. Yani otuz Mart'la yirmi iki Ekim arasında.
Bir C deyip dönecek.
Evet, daha sonra tekrar Neptün Balık burcuna geçecek. Sonra yirmi altı Ocak'la yirmi iki Mayıs iki bin otuz sekize kadar tekrar Neptün Koç burcunda olacak.
Oo.
Aslında Neptün yirmi üç Mart iki bin otuz dokuza kadar Koç burcunda kalacak ama orada tekrar bu sefer de bir boğaya kendini gösterecek, geri dönecek.
Hmm. Demek
Şimdi yani aslında şöyle düşünebiliriz. Biz buna otuz Mart iki bin yirmi beşte Neptün ne kadar da işte kaçacak, geçecek olsa da biz buna girdik.
Hmm.
Yani köpek balığı kanı gördü.
<laughs> Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
<laughs> Şey olmayacak, evet.
Hmm.
yirmi üç Mart iki bin otuz dokuza kadar da Neptün Koç etkilerini yaşayacağız. Şimdi yine her zamanki gibi Neptün'ün astrolojideki sembolizminden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra Neptün Koç ne demek, yükselen burcumuza göre bize nasıl etkiler yapacak daha iyi anlayabilmek için.
Tamam.
Şimdi Neptün aslında hayallerin ve illüzyonların gezegeni. Neleri idealize ediyoruz, neleri hayal ediyoruz, bizi aslında bir şeye çıkaran, gerçeküstü bir algılamaya, daha egoyu aştığımız, evrenle bütünleştiğimiz,
Bayağı spiritüel bir etkileyen bir, maneviyatımızı etkileyen bir gezegen mi?
evet, bir gezegen. Tabii ki maneviyatla, spiritüellikle çok alakalı, e, mistisizmle çok alakalı, ruhsallıkla çok alakalı.
Hmm.
Bu aslında sanatla, yaratıcılıkla çok alakalı bir gezegen. Yani Neptün'ü mesela haritasında güçlü olan insanlar olumlu yönde çok büyük sanatsal bir yeteneğe sahip olurlar.
Hmm.
İşte üç yaşında piyanoyu işte şakır şukur çalar falan filan gibi.
Hmm.
Aynı zamanda Neptün'ün daha gölge özelliği gibi düşündüğümüzde Neptün'ün kandıran, aldatan bir yönü de var.
Hmm.
Daha çok bir şeyi aşırı idealize etme, kendi kendimizi kandırma gibi de olabilir. Ama bu şey gibi de olabilir Neptün, yani işte arayıp FETÖ'den dosyanız var <laughs> gibi, hani kendini, evet, doğrudan birisi, birinin bizi aldatması, kandırması gibi de olabilir.
Doğrudan kandırılma birebir anladım. Hmm.
Yani Neptün aslında gözlerimizi karartır.
Aa.
Bazen yanılmamıza yol açar. Aynı zamanda Neptün dans, müzik gibi konularla, yani sanat konularıyla da çok alakalıdır. Gayipten haberler alma, işte medyumların haritasında, bazen astrologların haritasında da çok güçlü olur Neptün. Böyle bir şeyleri ne derler bilme, bir şeylerden haber alma gibi şeyler de Neptün'le gösterilir astrolojide. Bir de Neptün'ün yine gölge özelliklerinden bir tanesi bağımlılık. Her türlü bağımlılık, yani bu alkol olabilir, sigara olabilir, uyuşturucu olabilir. Bağımlılık yapan şeyleri de Neptün gösterir. Şimdi Neptün'ün Koç'a geçmesi, yani Koç zaten zodyaktaki ilk burç, öncü bir burç. Burada Neptün bizi biraz daha öncü olmaya, bir şeyler için liderlik yapmaya, belki kahramanlık yapmaya itecek. Yani şöyle düşünebiliriz. Şimdi Neptün'ün olduğu yerde bir şeyleri idealize ediyoruz ya.
Hmm.
Neptün Koç'tayken kahramanlık idealize edilecek, cesaret idealize edilecek, savaşlar idealize edilecek.
Hmm.
Yani savaşın böyle işte kahramanlık yönü, Koç konuları gözümüzü kör edebilir.
Yön.
Hani sanki bir savaş uğruna, bir mücadele uğruna kahraman olmak çok önemli.
Dünyanın en müthiş şeyiymiş gibi.
Evet, öyle figürleri idealize de edebiliriz toplumsal olarak. Çünkü toplumsal eğilimler, trendleri gösteriyor.
Hmm.
İdealize ettiğimiz konular daha çok cesaret, mücadele, liderlik, kahramanlık gibi.
Zaten yani bizim ülkemizde bunlar hep oldukça <laughs> idealize edilir. Neptünümüz Koç'ta mı doğmuşuz ülkecek bilmiyorum da yani yok değil tabii.
<laughs> Yok, hayır.
Ama yani hani daha da nasıl idealize edilir beni biraz ürkütüyor.
Evet, yani evet, Neptün Koç dönemlerinde böyle biraz şeyler artmış. İşte savaşların tarihsel olarak baktığımızda savaşların arttığı, işte cepheden silahla fotoğraf, hani sanki o bana bir şeymiş gibi falan filan.
Hmm. Öyle mi? Hmm. Anladım. <laughs>
Hani o inşallah <laughs> hani artık insanlık uyanmıştır bunlara diyorum ama işte Defne, Neptün'ün kör eden.
Evet. Bir anda o kafaya girebiliyorsun yani.
Evet, ben de hani kahraman olmak isteyebilirim.
Hmm.
Sen de isteyebilirsin, yani illa savaş anlamında değil de bir konuda kahraman olmak isteme, lider olmak isteme.
Anladım. Hmm. Ortaya atılma falan.
Bunların evet idealize edilmesi gibi şeyler.
Hmm.
Burası aynı zamanda Koç'ta, Neptün'ün Koç'ta olması ideallerimizi gerçekleştirmek için vereceğimiz mücadele. Yani idealler, daha yüksek değerler, egoyu bir yana bıraktığımız, daha evrensel değerlerin mücadeleye değer olduğunu düşündüğümüz ve bunlarla ilgili bir şeyler yaptığımız bir dönem de olabilir.
Bu biraz daha iyi bir şey dediğin gibi anlıyorum.
Evet. Şimdi Defne, aslında yine şey yapalım. Yükselen
Belki biraz evet oturur kafamda benim de yani ve dinleyicilerin de.
Evet, yükselen koçla başlayalım.
Evet.
Zaten e, Neptün de o burca geçeceği için.
Şimdi yükselen koç ve koçlar için Neptün'ün koça geçmesi, onların ideallerinin değişeceği, hayatlarına fedakarlık ve merhamet temalarının gireceği bir dönemi gösteriyor olabilir. Burada Neptün koçları ve yükselen koçları biraz daha hayaller dünyasına sokacak gibi. Daha önce hiç ilgilenmedikleri spiritüel konular, maneviyatla ilgili konular, belki dini konular hayatlarında daha çok yer alabilir. Aynı zamanda Neptün'ün dağıtıcı etkisiyle daha böyle kendi benliklerinde, kapasiteleriyle ilgili yanılsamalar yaşayabilecekleri bir dönem olabilir.
Hiç anlamadım.
Yani Neptün'ün böyle dağıtan, bizi hani kendi kendimizi kandırma, evet, evet
Distract eden gibi mi? Dağıtmak. Yani şey, zihnimizi karıştıran.
bir özelliği de var.
Hmm.
Evet, yani koçlar için, yükselen koçlar için birinci evde olacağı için, yani onların kişilikleri, karakterleri, kendileriyle ilgili benlikleri.
Hmm. Hı hı. İlgili.
Bu yüzden onların Neptün'ün buraya girmesi şeyleri karıştırabilir. Kendileriyle ilgili algılarını.
Kendileriyle. Hmm. Hmm.
Allah'tan hepimiz için ve özellikle yükselen koçlar için hemen Mayıs, yirmi beş Mayıs'ta Satürn de Koç'a geçecek. Yani Satürn yükselen koçların ayaklarını yere basmasına sebep olacak. E, Neptün'le Satürn'ün Koç burcunda beraber olacak olmasını, onların hayallerini, kendileriyle ilgili gerçekleştirmek istedikleri şeyleri somutlaştırabilecekleri bir dönem yaşayabilirler.
Hmm. Bir fırsat olarak görüyorsun sen.
Evet, yükselen boğa ve boğalar. Yükselen boğa ve boğaların da kendilerini izole etmek isteyecekleri bir dönem olabilir. Aslında onların şöyle on ikinci evinde olacak Neptün.
Biliyorsun dostum on ikinci evi.
on ikinci evde, yani Neptün'ün aslında ol-, olabileceği en güzel evlerden bir tanesi.
<chuckles> Hmm.
Yani evet, ne orada hayal Evet, hayaller dünyasında gibi çok boğaları birebir etkilemeyecek bir alanda.
Orada kendini huzur içinde ve yani şey hissediyor, evinde hissediyor.
Bu anlamda güzel.
Hı hı.
Başkalarına yardım temaları, başkaları için fedakarlık yapma temalarının ortaya çıktığı bir dönem olabilir onlar için.
Hı.
Dikkat etmeleri gereken şeylerden bir tanesi yükselen boğa ve boğaların hayattan böyle hani elini ayağını çekme gibi. Hani böyle gündelik hayatın şeyleri bazen çok zor gelir ya bize, hani gündelik o maddi hayatla uğraşmak.
Hı. Hı.
Neptün biraz böyle daha ben daha izole, içime döneyim, işte meditasyonumu yapayım.
Ha, yani yap gene de ayarında.
<laughs> Evet.
Ya bir de şey, hani ben şimdi düşünüyorum hani yaşımız itibariyle falan da böyle ne bileyim ya da işte bir üst jenerasyonu falan, yani böyle çekmemek lazım. Elini ayağını hayattan <chuckles> yani o.
Tabii tabii. Evet, yükselen boğa ve boğaların günlük hayatın sorumluluklarından kopmamaya çalışması. Çünkü öbür, yani daha spiritüel şeyler, manevi şeyler, işte ben odama geçeyim, Kur'an'ımı okuyayım falan gibi ya da işte meditasyonumu yapayım.
Bunu yapayım, evet.
Hani neden ben bu işte yalan dünyayla uğraşayım falan.
Ha, iyice çek, anladım.
Böyle Neptün öyle çekecek onları. Ama dikkat, buna dikkat etmek gerekir.
Hmm.
Bu anlamda Neptün'ün kandırıcı temalarına çok yenilmemek gerekir.
Hmm.
Burada olumlu anlamda da başkalarına yardım, başkaları için fedakarlık, farkında olmadıkları yaratıcı taraflarıyla, belki spiritüel anlamdaki becerileriyle tanışma, bu tür yeteneklerinin ortaya çıkması gibi şeyler olabilir.
Hı hı. Keşfetme. Hmm.
Yükselen ikizler ve ikizler. Yükselen ikizler ve ikizler arkadaşlarla olan ilişkilerinde belirsizlikler, arkadaşlar tarafından e, kandırılma, e, arkadaşlarla ilgili konularda hayal kırıklıkları yaşama gibi şeyler yaşayabilirler.
Hmm. Yükselen ikizler ve ikizler olmadığıma çok mutluyum şu anda.
<laughs> Neptün'ün Koç'a geçmesi onların sosyallik, arkadaşlık evini etkileyeceği için hali hazırda olan arkadaş sosyal gruplarında bir dağılma, bir kargaşa gibi şeyler olabilir.
Hmm. Hmm.
Aynı zamanda idealist amaçlar için yeni arkadaş gruplarına katılma, kendilerinden daha yüksek bir takım idealler peşinde koşup onlarla ilgili gruplarla bir araya gelme, hani aktivitelerde bir araya gelme gibi şeyler olabilir.
Hmm. Hmm. Evet. Forumlarda toplanalım gibi yani anladım.
<laughs> Evet, aynı zamanda burası idealler, geleceğe ilişkin ümitlerimizi de anlatan ev olduğu için idealleri gerçekleştirmek için yapacakları fedakarlıklar, hayırlı olacaklarını düşündükleri bir amaç uğruna.
Bir amaç, bir erek, evet falan için.
Evet, bunun için çaba harcama, bunun için insanlarla beraber olma.
Hmm.
Cemaatler, yani din, Neptün dinle de çok alakalıdır.
Hı hı. Hmm.
Cemaatlere katılma gibi şeyler.
Anladım.
Yani evet, ya da böyle guru, guru ya da <laughs> spiritüel dini lider gibi kişilerin peşinden gitme gibi şeyler olabilir.
Çeşitli komüniteler. Hmm.
Yani burada da işte şey, Neptün'ün hep kandırıcı etkisi ne dikkat etmek gerekir.
Hmm. İllüzyon. Gözünü kapatıcı, evet. Hı hı.
Evet. Yükselen yengeç ve yengeçler. Yükselen yengeç ve yengeçler e, hayat amaçlarında e, belirsizlikler, kararsızlıklar yaşayabilecekleri bir döneme girebilirler. Yani burası onların kariyer evinde, haritalarının tepesinde kariyer evine geçeceği için Neptün. Burada kişi kariyer yapma arzusunu kaybedebilir.
Belki yıllarını harcadığı bir kariyer ona böyle bir anda bir manasız falan gelir.
Hani of, evet, bir fokus, yani fokuslanmakta, hani kariyer biraz öyledir ya, işte şey yapacağım sonra bunu işte hedefim burada yönetici olmak falan gibi, yani neyse işte insanın kariyeri.
Zorlanır. Hı hı. <chuckles> Neyse.
Fokusu biraz kaybetme gibi durumlar olabilir.
Kaybetme.
Bu aynı zamanda daha olumlu bir yan, yan, yönden aldığımızda da ideallerine yatkın, belki birilerine yardım edebilecekleri, insanlara faydalı olabilecekleri bir yeni bir kariyer ya da hayat amacı belirleme ve bunun için çalışma.
Hı. Bulabilirler. Hı.
Her burçta söylemiyorum ama hep Satürn aklıma geliyor. Çünkü Neptün'den sonra yirmi beş Mayıs'ta Satürn Koç'a atlayacak.
Hı hı. Mayıs'ta dedin. Hı.
Yani burada o ilk önce o da bir e, girizgah yapacak Eylül'e kadar.
O da uzun kalacak herhalde. Ha, bir fragman.
iki bin yirmi altıda daha uzun kalacak.
Hı hı.
Yani burada yeni bir kariyer ideali için çalışma. Yani çünkü Satürn de onları çalıştıracak. Neptün geldi diye orası böyle tamamen şey olmayacak.
<laughs> Anladım.
O yüzden idealist hayallerin, yani hayallerimdeki iş, hayallerimdeki iş buydu zaten. Hani işte bazı şeyleri evet feda ediyorum.
Hı.
Şu, şu zamana kadar şu işe yatırım yaptım, emek harcadım ama ben işte hayallerimdeki evet bu iş için çalışacağım.
Hayatımın ikinci yarısını böyle geçirmek istiyorum. Yahut mesela. Evet. Hı.
Yani Satürn de onlara o çalışma, bir şeyleri, o yap- yapıyı kurma şeyini verecek.
Hı. Azim.
Yükselen aslan ve aslanlar. Yükselen aslan ve aslanlar dini konulara ilgi duyabilecekleri, bu astroloji gibi konulara ilgi duyabilecekleri, bu konuda eğitim alabilecekleri bir döneme giriyorlar. Yani onlar için hayatlarını, ufuklarını, dünya görüşlerini değiştirebilecek, geliştirebilecek ama böyle şey değil, moleküler biyoloji değil de hani <laughs> işte şey daha spiritüel bir konu.
Hmm. Aslında moleküler biyolojide bilsek bayağı fikrimizi değiştirir.
Spirit <laughs> evet ama böyle
<laughs> Ya spiritüel ama bilemiyoruz yani daha fazla şey gerektiriyor. Yani daha bilimsel bakış, hani fen bilgisi bilmem ne gerektiriyor yani.
ha evet yani evet özellikle moleküler biyoloji dedim. Yani Neptün olacağı için bu daha ruhani bir konu.
Hı hı.
Astroloji olabilir, dini bir konu olabilir. Bu tip konulara ilgi duyarak e, hayat görüşlerini, dünya görüşlerini değiştirebilecekleri bir dönem.
Perspektif değişimine gidecekler.
Mesela felsefe eğitimi almaya başlayabilirler.
Hı.
Burası yolculuklarla da çok alakalı olduğu için deniz aşırı yolculuklar artabilir. Denizle alakalı yolculuklara çıkabilirler. Yani deniz yoluyla yolculuklara çıkabilirler.
Bir seneliğine yelkenliyle falan. <laughs> Neyse.
<laughs> Evet, ya da işte şu cruise'larla işte Norveç'te bilmem kuzey ışıklarını görmeye gittim falan filan gibi.
Cruiser. Hı hı. Hı hı hı.
Burada Neptün'ün dağıtıcı, çözen etkisinden de hep bahsetmek istiyorum. Eğitim alanında kayıplar ya da zorlanma, akademik konularda dağılma, belirsizlik ya da kararsızlık, bir akademik yönleri varsa orada belki ne yapacakları konusunda belirsizlik yaşama, or Alan, evet, alan değiştirme gibi şeyler olabilir.
Hı. Alan değiştirme falan. Hı.
E, bu konularda biraz Neptün'ün bir şeyleri karıştırması söz konusu olabilir.
Hı.
Yükselen Başak ve Başaklar. Yükselen Başak ve Başaklar Neptün Koç'a geçince daha okült, gizemli, metafizik konulara ilgi duyabilirler. Ölüm sonrası işte hayat falan gibi böyle hani şey acayip konular vardır ya, o, o tür konularla ilgilenebilirler.
Hı.
Sezgileri artabilir.
Hı.
Sezgilere güvenerek para kazanma gibi durumlar söz konusu olabilir. Aslında yükselen Başak ve Başakların Neptün Koç'a geçince ortak, yani başkalarıyla paylaşılan kaynaklarında bir takım kararsızlıklar, kayıplar, aldanma temaları söz konusu olabilir. Yani onların ortaklı işlerden ya da işte eşle beraber kazandıkları para, paylaştıkları para konusunda biraz dikkatli olmaları gerekir.
Hı.
Bu on dört yıllık bir süreç olacağı için mesela bir boşanma durumunda, mal paylaşımında ya da nafaka konusunda eşin, eski eşin çok dürüst davranmaması, aldanma, kanma temaları.
Hı. Hı.
Bu aynı zamanda yükselen Başak ve Başaklar için miras konularında karışıklıklar, tenkis davaları, muvaza <laughs> davaları, havalarda uçuş.
Anladım. <chuckles> Uzarda uzayan şeyler.
Evet, yani böyle miras işlerinde birazcık yanılma, aldanma, bir karışıklıklar söz konusu olabilir.
Ha. Anladım. Hı.
Yükselen terazi ve teraziler. Yükselen terazi ve terazilerin de ilişkilerinde, yani bu daha çok eş, partner, ortakla olan ilişkilerinde fedakarlık yapma temaları. Yani eşin bir durumunun, partnerin bir durumundan dolayı bir fedakarlık konusunun ortaya çıkması. Yükselen terazi ve teraziler eğer bekarsalar ve hayatlarında kimse yoksa karşılarına çıkacak kişiye de dikkat etmeleri gerekir. Çünkü Neptün çok idealize etme, bir kişiyi olduğundan fazla idealize etmeyi getirir.
Hı. Hı.
Bu da aldanma, aldatma temalarını çok ortaya getirebilir.
Hı.
Yani ilişkilerde hayal kırıklığı söz konusu olabilir. E, Neptün Koç'tayken ilişki ve ortaklıklarda e, doğru kararlar alamama gibi şeyler söz konusu olabilir. Aynı zamanda eğer daha olumlu yönden bakarsak kişinin karşısına spiritüel bir kişinin çıkması, sanatçı olabilecek bir kişinin çıkması.
Yani eş, partner vesaire olarak mı diyorsun? Böyle bilelim.
Evet, yani burada evlilik, ortaklık konularına dikkat etmeleri gerekir. Eğer bekarlarsa karşılarına çıkacak insana dikkat etme, yani onu çok...
Ona dair algıları tam ne, şey olamayabilir, isabetli olamayabilir.
Evet, Neptün orada gözleri kör edebilir.
Hmm.
Ona dikkat etmeleri gerekir. Yükselen akrep ve akrepler. Yükselen akrep ve akrepler Neptün Koç döneminde iş koşullarında belirsizlikler, iş arkadaşlarıyla karmaşık ilişkiler yaşama. Burada alışkanlıklarına da çok dikkat etmeleri lazım. Zararlı alışkanlıklar, bağımlılık yaratan alışkanlıklar edinme gibi şeyler, yani işte
Daha kolay düşülebilir o Oraya diyorsun.
Evet, onları hem iş koşulları, işleriyle ilgili durumlar hem de e, evet gündelik hani alışkanlıklar, gündelik rutinlerle ilgili durumlarda değişiklikler söz konusu olabilir.
Hmm. Bağımlılık yaratabilecek.
Ve Neptün'ün bağımlılık yaratmaya olan şeyinden, evet temayülünden dolayı gündelik rutinlerde böyle dağılma, işle ilgili konularda dağılma gibi şeyler söz konusu olabilir.
Temayülü. <laughs> Hmm.
Aynı zamanda iş için fedakarlık yapma, iş konusunda fedakar olma gibi durumlar, yaratıcılık içeren işlere çekilme, sezgilerini kullanabilecekleri bir işte çalışma gibi şeyler de söz konusu olabilir. Yükselen yay ve yaylar. Yükselen yay ve yaylar Neptün Koç'a geçtiğinde aşk konularında etkilenecekler. Yani aşkta büyülenmek, aşkı idealize etmek, böyle çok ayakları yerden kesilircesine aşık olmak gibi durumlar yaşayabilirler. Burada Neptün'ün kandırma ve körleştirme özelliğinden dolayı e, aşkta yanılmak, hayal kırıklıkları yaşamak gibi durumlar da söz konusu olabilir.
Hmm.
Olumlu durumlarda da yani Neptün'ün işte doğum haritasına bağlı, bağlı olumlu açılarında falan da hani böyle filmlerdeki şeylerdeki gibi güzel bir aşk yaşama.
Hmm. Hmm. Twin flame yani. <laughs>
<laughs> İkiz alevler. Ee, yani ha mesela ikiz alev falan bu tam bir Neptün kandırmacasıdır, anladın mı?
O zaman önümüzdeki on dört sene boyunca <laughs> Twin Flame temaları havalarda uçuşacak.
Uçu, yükselen yay ve yaylar için şey uçuşabilir.
Ha. <laughs>
Aynı zamanda yükselen yay ve yaylar için çocukları varsa çocuklar için fedakarlık yapma, çocukları idealize etme, çocuklarıyla ilgili belki
Hmm. Gerçek bir kandırmaca teması.
yani çocuğuyla ilgili gerçeği görememe gibi durumlar olabilir.
Hmm.
Ve bu aynı zamanda yükselen yay ve yayların çocuklarıyla ilişkilerinde karmaşa yaratabileceği gibi çocuğun hayatında da belirsiz bir dönem olabilir.
Hmm.
Yani yükselen yay ve yayları direkt etkilemese bile çocuğunun hayatında belirsiz bir dönem, ne yapacağını bilemediği bir dönem gibi şeyler de olabilir.
Hmm.
Yükselen Oğlak ve Oğlaklar. E, yükselen Oğlak ve Oğlaklar aslında Neptün Koç'tayken yeni kökler salma, bunun için ruhsal bir arayışa girme gibi konularla ilgilenebilirler. Yani aslında onların ev, aile ve yuva konularını etkileyecek Neptün. Ev ortamıyla ilgili bir karmaşanın yaşanması söz konusu olabilir. Ev ve yerleşim konularında bir belirsizlik olabilir. Hani E, ne orada ne burada. Hani bir türlü bir hani köklenemeyen, yerleşemeyen insanlar vardır ya.
Hmm, evet, evet.
Onun gibi bir köklenememe, yerleşememe durumu söz konusu olabilir. Bu aynı zamanda anne babayla iletişimde karmaşanın yaşanacağı bir dönem, onların hayatında bir karışıklığın olacağı bir dönem de olabilir.
Hmm.
Burada ama e, yükselen Oğlak ve Oğlaklar, yani Satürn yönetimindeler aynı zamanda ve Satürn de Koç'a geçecek. Yani onların Koç Evet, Koç enerjisi olacağı için ben hayatlarının temelini, hayatlarında yeni bir temel atmak için verecekleri mücadele ama bunu Neptünyen bir şekilde, yani ruhsal bir arayış içine girerek, yani aslında yükselen Oğlak ve Oğlaklar için onların da psikolojik anlamda altyapısını da oluşturan evde Neptün geçişi gerçekleşecek.
Çok dağılmayacaklar yani şu.
O yüzden ev, yuva, aile, yerleşim anlamında yeni bir döneme giriyorlar ve bu döneme girebilmek için, bu dönemde kargaşa, belirsizlik yaşayam- yaşamamak için de bir şeye girecekler. Ruhsal bir arayış içine girebilecekleri, yani kendi iç dünyalarını tekrar yapılandırmaları gereken bir dönem olacak.
Hmm.
Yükselen kova ve kovalar. Yükselen kova ve kovalar için de zihnin daha farklı çalışmaya başladığı, belki zihinsel anlamda dağınıklıklar, zihnin bulanması gibi durumlar, doğru karar almakta zorlanma gibi şeyleri yaşayabilecekleri bir dönem olabilir.
Hmm.
Daha rasyonel değil de evet, duygularıyla düşünme, hayal dünyalarının çok genişlemesi, yani burada yükselen kova ve kovalar için yaratıcı projelerde yer alma, kitap yazma, yaratıcı eserler ortaya çıkarmak için çok güzel bir dönem.
Duygusal. Hmm.
İlham, ilham, işte sayfalarca yazdım, ilham geldi gibi bir dönem olabilir.
Oo. Hmm.
Bu aynı zamanda yükselen kova ve kovalar için yakınları, yani yakın çevreleri, işte kardeş, akraba, kuzen gibi bu yakın çevrelerindeki insanlar için yapılan fedakarlıklar, bu ilişkilerin değişmesi, kardeşlerle olan ilişkilerin değişmesi, bu ilişkilerde karışıklıklar söz konusu olabilir. Yükselen kova ve kovalar yoga, meditasyon, bu gibi çalışmalara katılma, işte bunlar için kurslara katılma vesaire gibi şeyler de yapabilirler.
Hmm.
Bu anlamda bedensel ve zihinsel çalışmalar için güzel bir dönem olabilir.
Hı hı.
Yükselen balık ve balıklar. Zaten onların burcundan Neptün çıktı.
Yani <laughs> anaları ağladı diyorsun zaten yani ne olabilir artık ikinci evde ne olabilir?
<laughs> Evet, yani Neptün'ü zaten e, o çözülme, dağılma, kargaşa şeyini atlattılar.
Hı. Bir de yani balıksın ve Neptün balığa giriyor. Yani çok zorlayıcıdır eminim.
Evet. Bu ve Satürn de çıkacak.
Hmm.
Yani onların çekirdeklerini alıp diğer burçları <laughs> ne yaşayacaklar acaba diye izleme vakti olacak.
Hmm.
Yani onlar için çok rahatlatıcı bir dönem geliyor.
Hmm.
Yani çünkü Neptün balıkta gerçekten onları genel kişilik, karakter, hayatlarıyla ilgili hayatlarına da kargaşa getirmiş olabilir. O yüzden onlar böyle zaten büyük bir rahatlama şeyine girdiler.
Hmm.
Yani yaşayacaklarını yaşadılar. Satürn'den de tamamen kurtulunca zaten daha rahat edecekler. Ama onlar için Neptün Koç'a geçtiğinde parayla ilgili konular, e, maddiyata verilen önemin azalması, maddi konularda fedakarlıklar yapmak durumunda kalma, yani idealist amaçlar için parayı harcama, e, maneviyat için parayı harcama, yani işte Umre'ye gideceğim. E, maddi konularda aldanma durumları söz konusu olabilir. Daha az maddeci olacaklar, e, paraya olan şeyleri azalacak ama parasal kayıplara, parasal belirsizliklere, e, maddi konularda aldanma konularına da dikkat etmeleri gerek.
Hmm. Satürn de girecek ikinci evlere.
Yani Satürn de oraya girecek. Burada biraz hani parayla ilgili o şeyi, dengeyi kaybetme. Çünkü Neptün çözülme, dağılma getirdiği için Or- orayı kaybetmeme.
Hmm.
Zaten Satürn de oraya girince mecburen bir oraya e, fokusları, ilgileri artacak.
Odaklanması gerekecek. Güzel anlattın Koç'ta.
Neptün olunca güzel aktı değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani herkese güzel Neptünlü yıllar diliyoruz. Satürn Koç'ta görüşmek üzere.
Hoşça kalın.